Evet, ligde ikinci yarının flash ekiplerinden biri de Karabükspor oldu. Kırmızı lacivertlileri kırk dört puanla on ikinci sıraya taşıyan Bülent Korkmaz hocamız şu anda karşımızda. Hoş geldin Bülent hocam.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ ol hocam. Nasılsınız? İyisiniz? Bir kere her şeyden önce çok tebrik ediyoruz.
Sağ olun siz.
Ee, büyük bir işti bu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Büyük bir iş başardınız. E zaten siz futbol oynadığınız zaman da biz sizin büyük işler yaptığınızı hep izledik ve yaşadık. E, hocalığınızda da bugün en iyi yerlerde olacaksınız inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Daha da iyi yerlerde olacaksınız Allah nasip ederse.
Teşekkür ederim.
Şimdi biliyorsunuz burada Güvenç hocamız var. Hocaların birbirleriyle konuşmasının daha mantıklı olduğuna inanan bir program yapmaya çalışıyoruz.
Herkese selam, saygılar.
Ee, karşınızda Güvenç hocamız. Buyur hocam.
Bülent'ciğim tekrar tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Sağ ol hocam, teşekkürler.
Ee, hocam ya şöyle bir kısa olarak bize neler yaptın? Bütün herkes bir aydınlansın, aydınlansın yani. Bir anlatır mısın lütfen ya? Çok kısa şöyle. Yani işte geldim biz biliyoruz ama yani e, herkes Karabükspor'u takip etmedi.
Ya şimdi,
Ne yaptın, geldin, neler oldu? Kısaca bize bir şey yaparsan herkes bir aydınlanmış olur lütfen.
ya benim gelme sebebim devre arası transfer olursa ben takımı başına gelirim dedim. Çünkü kadro olarak yeterli bir e, oyuncu grubu yoktu açıkçası. Zaten e, yollarımızı ayırdığımız oyuncuların da durumu malum yani. Süper Lig'de de birincilik Asya'da oynuyorlardı. Sağ olsunlar e, onlar da kesinlikle devre arası transfer yapılacak dendi. Ve tabii devre arasına kadar biz istediğimiz puanları toplayamadık açıkçası. Belki üç puan eksiğini topladık. E, fazla puan toplayamadık. Ama devre arası yaptığımız transferler doğru transferlerdi. Yani hem Türkiye Ligi'nin tecrübeli oyuncuları vardı hem de bizim yabancı aldığımız ve takip ettiğimiz oyuncuların da olmasıyla beraber e, bir takım oluşturduk. Ama biliyorsunuz yani bir takım oluşturmak e, kolay olabilir ama takımı takım oyunu oynatmak veya takım olgusunu veya takım bütününü yaratmak çok zordu. Belki de e, hani hafta arası hafta sonu olması bizim takımın işine yaradı. Ki biz devre arası kampı da yoktu biliyorsunuz. O gerginlik, o stres, o baskı oyuncuların üzerinde yoğun olması belki bizim için bir avantaj oldu. Biz o avantaj durumda iyi çektik ama bir, bir gerçek var ki yani oyuncular da çok özveriliydi, yani çok istekliydi, çok arzuluydu. Ve tabii ki e, yani biz özellikle ekip olarak rakibi çok iyi analiz edip ona göre oyun sistemimizi belirledik. Bu da bizim için e, bir avantaj oldu. Yani e, kendimize göre değil ki göre, göre değil, e, rakibe göre biz sistem belirledik. İç sahada ve dış sahada farklı oynamaya çalıştık. Bunda çoğunda başarılı olduk. Yani kolay bir iş değildi açıkçası. Yani büyük bir risk almıştık ama başarılar veya istenilen e, Başarılar böyle risklerle ortaya, ortaya çıkar veya aldığınız risk ortaya çıkar. Bunu başardık diyebiliriz. Yani çok şükür alnımızın akıyla çıktık. Ee, yani düşündüğümden daha fazla puan topladık. Bir gerçek yani. O
Hocam ka- toplam kaç transfer yaptınız? Toplam olarak.
on üç, on üç oyuncu yolladım, on bir transfer yaptım.
on üç yolladın.
on bir transfer yaptım.
on bir transfer.
Evet. Evet.
Vallahi bravo. Bravo.
Evet, e, sevgili Bülent, Hayri İçler ben.
Merhaba Hayri abi. Biliyorum, biliyorum. <laughs>
Şimdi ben e, herhangi bir soru sormak için değil, T V M Spor Saati çok değişik bir formatta ve hak edenin övgüyü alması gerektiği bir program. Seninle ilgili iki cümle söyleyeceğim. Hatırlayacaksın, Galatasaray'ın Monaco'yu bir sıfır yendiği karşılaşmada ilk Galatasaray kadrosuna girişin, Fofana'yı müthiş tutuşun, harika bir futbolculuk kariyeri, UEFA Kupası'yla taçlandırışın ve sonra teknik adamlık kariyerinde de bugünlere gelen güzel bir çizgi. Bugün sadece Karabükspor'un ikinci yarının en başarılı ekiplerinden biri olması önemli değil. Ee, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzon'un yer almadığı kupada da gidiyorsun. Yani bir de kupa olayında son dört takımdasın.
Evet.
Belki de kupayı alacaksın. Güvenç Hocam da onu söyledi. Genç neslin dedi. En çok tuttuğum insanlarından biridir. Yolun açık olsun kardeşim. T V M Spor Servisi olarak seni gerçekten yürekten kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum güzel sözlerine.
Bülent, Bülent Hocam her zaman yanındayız. Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığın için, sevgili izleyenlerimize vakit ayırdığın için.
Estağfurullah.
Ee, Allah seninle beraber olsun.